Arkadaşlar çok güzel bir sorumuz. Bu hem ÖSYM hem de okul yazılarında çıkabilecek bir sınav sorusu. Sınav sorusu ben S S diyorum. Sınav sorusudur. Buna alışsanız iyi olur. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar sorunun özeti iki tane çözeltimiz varmış. Bunları karıştırıyormuşuz. Son durumda kütlece yüzdeyi soruyor. Cümlede kütlece yüzde, şu yüzdeyi gördük mü? Hemen çizgimizi çiziyoruz. Paydaya ne yapıyorduk? Toplam ne varsa kütlemizi yazıyoruz. 200 gram buradan geldi. 300 gram da buradan geldi. Sonradan bir şey ilave edilmiş mi? Hayır. Toplam kütlemiz 500. Şimdi bakın formüle gerek kalmayacak bir yöntem. %40 tuz geliyorsa 200'e de 2 katı olan 80 gelir mi? Tekrar söylüyorum. Şunun Türkçesi şu. Her 100 gram kütleye 40 gram tuz geliyor. O zaman 200 grama da 2 katı olan 80 gram tuz gelir. Aynısını burada da yapacağız. Her 100 birime 20 gram tuz geliyormuş. Yani 100'e 20. O zaman 300'e de 100'ün 3 katı olduğu için 3 katı 60 gram tuz gelir mi? 80 buradaydı. 60 da buradaydı. Toplam 140 tuzumuz oluyor. Soru bitti. 500'e 140 geliyorsa soruda yüzdeyi istemişti arkadaşlar. 100'e kaç gelir? Öğretmenim bu bunun 5'te 1'i. O zaman bunun da 5'te 1'i gelecek. Cevap 28. %28.